2000 model mor renkli Renault otomobil tabelası yok. Anlaşıldı.
Merkez çağırıyor Kocaeli.
Dinliyorum.
65 lirada efendim. Merkez 45-32. Herkese görevinde başarılar diliyorum.
Merkez. Emirleriniz Sayın Müdürüm. Bütün istasyonlar verdik. Beklemede.
20-22 merkez.
Merkez dinliyorum.
Merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum. Bütün arkadaşlarıma hitap ediyorum.
Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.
30 25 29 210.
Tüm birimlerimiz gördüğü ana güzergah üzerinde bulunan bütün araçları yolları tamamen trafiğe kapatacak. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
Yeri terk etmeyecekler. Benim emrim haricinde hareket etmeyecekler.
22-20'nin talimatlarını tekrar ediyorum.
Civardaki ekiplerden bilgi alamıyorum. Bir de kapama noktalarına altına ekipler.
Arkadaşlar Allah korusun herkes. Kolay gelsin. Merkezin tüm istasyonların dikkatine.
Şu an için net bir bilgi yok.
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
84 toplam 27 13 27.
Olumsuz efendim.
95 152 bu varyant altında kapatalım. 10. Yol Caddesi'ni Vatan Varyant'tan kapatalım. Osman Caddesi'nin giriş yolunu kapatıyoruz. Paşa Caddesi giriş gelişi tamamen kapatalım. Arkadaşlar sakin hareket edelim.
26 merkez tahmini takip ettim.
Vatanda arkanda trafik var mı? 76 112 merkez. Doğrudur. Kapatıldı tamam.
Müdürüm, anlaşıldı geriye yap. Merkez.
Efendim bu Akşemsettin ve Akdeniz Caddesi'ne kısmen trafik var, doğrudur.
26 27 anlaşıldı efendim.
Ben şu an Akdeniz Caddesi'ne
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
84 toplam 27 13 27.
Olumsuz efendim.
Merkez emirleri dinliyor efendim.
Bütün ekiplerimiz talimatları düzgün takip etsin.
Bulundukları bölgeyi araçlarını yan çekmek suretiyle görüp kapatsınlar trafiği.
Bütün durumları yazsınlar. Bu tip eylemlere kesinlikle müsaade etmeyecekler.
Trafiği kapatıyoruz.
Birçok komutan gerekeni söylesin.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
Herkese görevinde başarılar diliyorum. 20-22 merkez.
Merkez dinliyor efendim. Tüm personel göreve çağrılacak. Ayrıca bağlı trafik unsurlarımız kişi ekipleri.
Bu tip eylemlere kesinlikle müsaade etmeyecekler.
Trafiği kapatıyoruz.
Olay yeri normal durumda şu an.
30-25, 29 210.
Kontrol ediyoruz efendim.
Araç bildirmiştik efendim, alabildiniz mi?
Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz.
Şu an için net bir bilgi yok.
Anlaşıldı. Tamam abi.
Şu anda elinizde konu var mı?
Arkadaş bildirecek abi, tamam.
Doğru efendim, terk edilmiş motorla ilgili şu an elimizdeki konu ve onun gereğini yapıyoruz.
12-12 merkez dinlemede tamam.
20 merkez.
İlgili şahısla görüşme yapıldı. Sorun yok, tamam.
Herhangi bir şey olmadığını beyan ediyorlar.
Ekip bilgisi var, telefonu görüşüyorum. 66 95.
14.55 görev yerinde beklemede tamam.
Merkez 85.
Tamam merkez, telefon sizi bekliyor.
Ben dinliyorum efendim. Nakillik usulü konu yazdırmıştık.
Dörtçüğüm kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
Merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal. Karayollarımız trafik açık halinde.
Kavga.
Ay sokağa doğru gidiyoruz merkez. Anlaşıldı, tamam.
52 takip edin.
20-22 merkez.
Merkez dinliyorum.
Kontrol edildi. Bilinen şahsa rastlayamadık. Normal. Kısım ekibiyle görüşmek üzere.
Olay yeri normal durumda şu an.
30-25, 29 210.
Kontrol ediyoruz efendim.
Araç bildirmiştik efendim, alabildiniz mi?
Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtin.